Öncelikle bütün izleyicileri, bütün öğrencileri hoş geldiniz diyorum. Bu programda, bu eğitim programında sizlerle beraber birkaç eğitim dersiyle beraber olacağız. Öncelikle sinemanın girişini size biraz anlatmaya çalışacağım. Sinema ile ilgili, sinema geçmişiyle ilgili bir şeyler anlatacağım size. Daha sonra hikaye, senaryo veya kamerayla ilgili ve lenslerle ilgili detayları size anlatarak sinema sektörüne, sinema kamera arkasına, filmin kamera arkasına, filmin kamera önüyle ilgili neler yapabileceğinizi, bu yönde, bu endüstride nasıl ilerleyebileceğiniz hakkında ve bilgiler vereceğim size. Bu yüzden her dersi kısa tutmaya çalışacağız. Her eğitimi kısa tutmaya çalışacağız. Bu eğitimleri dikkatli ve detaylı bir şekilde incelediğinizde özellikle de ilk başlayanlar, amatörler için çok önemli olacak ve bu eğitimleri dikkatli bir şekilde izlemeniz ve dinlemeniz ve bunlara fiziksel olarak uygulamanız sizin bu endüstride bir şeyleri başarmanıza yardımcı olacağını umut ediyorum. Umarım bu derslerle ilgili olumlu düşüncelerinizi de bizimle paylaşırsınız.